Annene kilo kilo nar al. Taner'e Erola nar al. O narlar 12 lira.
Bravo, bitti.
Sonunda bitti ödevim bitti. Anne saat 2 olmuş. Çok karnım acıktı.
Ben de çok acıktım Lina. Ne yiyelim? Noodle yapalım.
Yeah!
Ama neşeli bir tabak yapalım.
Tamam.
Ve iddialı yapalım Lina.
Tamam.
O zaman arkadaşlar biz neşeli Indomie tabakları yapmaya gidiyoruz Lina'yla.
Yes!
Bakalım en neşeli, en güzel tabağı kim çıkartacak? Hadi gidelim.
Kesinlikle ben yapacağım ve ben kazanacağım. Indomie noodle'larım.
Geldim. Dur bakalım neyli istiyorsun?
Tavuklu var.
Tavuklu, körili, sebzeli. Hangisini istiyorsun sen?
Tavuklu, tavuklu.
Tamam, seninki tavuklu, ben de kendime sebzeli yapacağım. Ama önce seninkini hazırlayalım. Madem iddiaya girdik, senin nasıl yaptığını da görmem lazım. Ayrıca kesme biçme işlerin olursa yardımcı olurum.
Tamam.
Nasıl başlıyoruz anlat bakalım.
Öncelikle 2 bardak suyumuzu koyuyoruz.
Tamam, 2 bardak su koyuyormuşuz arkadaşlar. Doğru, bildin.
Sandalyemizi alıyoruz.
1.
Koyalım.
Evet, 2 bardak suyumuzu koyduk.
2.
Suyumuz kaynayınca ekleyeceğiz. Ocağımızın altını açalım. Şimdi ne istiyorsan malzeme süslemek için söyle, ben hepsini toparlayayım.
Tamam. Saç yapmak istiyorum ama kıvırcık kıvırcık saç yapmak istiyorum.
Kıvırcık saç. Neyle yapabiliriz?
Evet.
Brokoli. Brokoli var, getireyim mi, ister misin?
Evet. Olur.
Tamam, ben brokolileri toplayıp geliyorum.
Yes.
Brokoli. Peki başka ne yapmak istiyorsun?
Zeytin bir de salatalık.
Zeytin ve salatalık. Güzel gidiyoruz. Evet.
Anne domates de getir. Domates de yapacağım.
Bu kadar malzeme yeterli mi? Yapabilecek misin bunlarla?
Son 2 tane daha malzeme lazım.
Ne yapacaksın onlarla?
Şimdi saçın üzerine toka yapacağım. Onun için de yumurtayla havuça ihtiyacım var.
Tamam, süper. Bu tabağı hazırlamanın en güzel kısmı evdeki tüm malzemelerle hayalimizdeki her şeyi gerçekleştiriyor olmamız. Bakalım en neşelisi kimin olacak? Lina bayağı iddialı başladı. O zaman yanına bir de havuç. Ne yapacaksın çok merak ettim Lina.
Toka.
Malzemelerin tamam mı?
Evet tamam.
Yeterli diyorsun.
Yeter.
Tamam. Evet, suyumuz da kaynadığına göre noodle'ımızı atabiliriz.
Evet, çok heyecanlıyım.
Hop.
Şimdi sosunu tenceremize değil tabağına döküyoruz.
Evet, noodle'ımızı da sadece 3 dakika kaynatıyoruz. Lina çok iddialı başladım, beni korkutmaya başladın. Acaba nasıl bir şey çıkacak?
Kork anne sen kork. Kendime güveniyorum.
Oyları toplayacak gibisin Lina'cığım. Ama daha dur, daha ben yapmadım. Acaba ben neler kullanacağım? Evet, noodle'ımız oldu. Şimdi de karıştıralım. Soslarımızın birbirine karışmasını sağlıyoruz.
Çok güzel koktu.
Gerçekten çok güzel kokuyor sosları.
Yemek çok istiyorum.
Ne kadar uzuyor. Oo! <laughs>
Ben bir tane yiyeceğim.
Çek çek çek. Oo. Evet Lina'cığım. Şimdi hünerlerini gösterebilirsin. Bunu nasıl neşeli bir tabağa dönüştüreceksin göreceğiz bakalım.
Öncelikle saçlarından başlayacağım. Anneciğim şunların sapını keser misin?
Tabii yardım edeyim.
Şu kökünü tamamen kes.
Böyle istiyorsun. Acaba nasıl yapacaksın merak ettim.
Harika bir tabak sizi bekliyor arkadaşlar.
Lina sana güveniyorum. Yani şu çıkan malzemelerle çok şahane bir şey yapacağına gerçekten inandırdın beni daha tabağı görmeden. Ama benimkini görmediniz henüz, o yüzden erken konuşma tatlım.
İstediğiniz her malzemeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, al bakalım.
Kıvırcık kıvırcık saçlar geliyor.
Oo, güzel gidiyorsun.
Ne sandın?
Yok canım, sana güveniyorum demiştim.
Saçlarımız hazır. Şimdi geliyoruz gözlerine.
Gerçekten güzel oldu. <laughs> Lina bir taraftan tırtıklıyor.
Bir tane. Çok seviyorum ya, ne yapayım?
<laughs> Gözlerini neyden yapacaksın? Söyle, ben kesme işlemini yapayım.
Zeytin.
Zeytin.
Ama önce salatalık bir dilim kesip içine oy.
Tamam. Şöyle.
Yani bu bir gözlük.
Ha, gözlük. İnanmıyorum. Süper fikir. İstediğin gibi oldu mu?
Hayır ya, o ne, düzgün kes.
Tamam. <laughs> Beğendiremedim Lina'ya.
Yoksa kendin kazanmak için mi yamuk kesiyorsun?
Aa hayır. Beni arkadaşlar tanır. Öyle bir şey yapar mıyım ben arkadaşlar?
Bilemem yani.
Al bakalım. Wow, çok güzel olacağı benziyor. O zaman sen gözlükse bir tane daha istiyorsun bundan.
Evet. Onu da oy anneciğim güzelce.
Oyuyorum.
Arkadaşlar ben de yapsaydım ama YouTube amca izin vermiyor ki.
YouTube amca makas, bıçak kullanımına karşı çocuklarda. Haklı olarak ama. O yüzden Lina'nın tabağına ben yardımcı oluyorum. Fikirler ondan, yapması benden.
Wow, işte bu. Anne gözlüğün hani şurasında bir tane şey oluyor ya, onu da yap.
Çizgi mi?
Evet.
Burun üstüne tutması için süper.
Şöyle dik bir şekilde kabuğunu çıkar.
Tamam. Şu olur herhalde diye düşünüyorum. Şuraya mı koyuyoruz?
Evet.
Tamam.
Anneciğim birer dilim zeytin dilimler misin?
O da herhalde gözleri olacak değil mi?
Evet.
Gerçekten güzel oldu.
Ne bekliyordum? Şuraya yuvarlak bir dilim burun çıkartabilir misin? Biraz renklendirelim anneciğim, domatesi o yüzden istedim.
Tamam. İyi mi böyle?
Süper.
Wow, ya çok güzel oldu bu. Evet, ağzını ne düşünüyorsun Lina?
Onu da salatalıktan yapalım.
Oldu mu?
<laughs>
Olmadı mı? Ne gülüyorsun? Olmadı mı?
Allah bu ne ya, somurtuyor.
Somurtuyor mu? Mutlu edemedik mi yani biz bu?
Evet.
Tamam, daha neşeli yapalım <laughs> arkadaşlar. Burasını oyarsam herhalde gülmüş olacak gibi.
Bakayım.
Oldu.
Oldu mu? Beğendin mi?
Beğendim.
Beğendirebildim mi sana?
Beğendim.
Oo, güzel.
Ya yerim kalmadı.
Ne yapacaktın peki?
Onda toka koyacaktım kafasına. Ben de ama çok tabağımı sevdim.
Arkadaşlar gerçekten harika bir tabak çıkardı Lina. Bakar mısınız şuna? Çok eğlenceli olmadı mı? Çok güzel ve lezzetli görünüyor. İştah açıcı oldu Lina'cığım. Ama daha benimkini görmedin Lina.
Kaç puan veriyorsun anneciğim?
Yani şu tabağa da kalkıp küçük bir puan vermek ayıp olur değil mi? Önce baban söylesin. Taner sen ne veriyorsun bu güzel tabağa?
Vallahi 100 veriyorum ben.
Bence de güzel tasarladın. O yüzden ben de 100 veriyorum. Kızımın hakkını yiyemem tabii ki. Çok neşeli bir tabak olmadı mı hakikaten?
Çok tatlı.
Çok güzel oldu.
Hadi sıra seninkinde.
Sıra bende arkadaşlar. Lina'nınkini hemen koyalım buraya. Zaten çok çabuk oluyor. 3 dakikada hazırladığımız için benim işim de kolay. Sonra geriye afiyetle yemesi kalıyor. Sıra bende arkadaşlar. 2 bardak suyumu hemen kaynattım. Kaynatmış olduğum tencereme de sebzeli seçtim ben noodle'ımı. Sebzeli noodle'ımı atıyorum. Evet, soslarımı hemen kenara alacağım çünkü onları tabakta kullanacağım. Oo, bana ekstra bir sos daha çıktı içinden.
Bana yemek için çok sabırsızlanıyorum.
Şimdi benim malzemelerime bakalım arkadaşlar. Dolapta ne varsa her şeyle yapabiliriz demiştik. Ben yine zeytin kullanacağım. Peynir ekledim. Maydanoz, yumurta, havuç, bir tane de köfte kullanacağım arkadaşlar. Bir taraftan da onu kızartalım. Indomimizin saatini kaçırmayalım. Tam 3 dakikada olması gerekiyor.
Ay acaba o köfteyle ne yapacak? Ay benimkinden güzel olmasın.
Bugünün konusu neydi? Neşeli Indomie tabağı hazırlama. Eminim benimki daha neşeli olacak.
Hiç de bile benimki daha iyi olacak.
Yalnız seninki de cidden neşeli oldu Lina'cığım. Baksanıza, tekrar göstereyim arkadaşlar. Hazırlaması çok kolay ve çok neşeli gerçekten. Köftemiz hazır.
Anne acaba köfteden ne yapacaksın?
Biraz merak et bakalım, sürpriz. Benimki de en az seninki kadar eğlenceli olacak. Soslarımızı dökelim. Noodle'ımızı da dökelim. Üstüne de güzel bir yağ hazırlamışlar. Onu gezdireceğim. Oh, şimdi karıştıralım.
Bunun kokusuna bayılıyorum.
Karıştırırken nefis kokular çıkıyor değil mi?
Benim en, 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 en çok sevdiğim yemek bu.
Şimdi geçiyoruz en neşeli ve en eğlenceli kısmına arkadaşlar. Köftemi ortaya alıyorum. Yumurtamı ikiye bölelim. Sarılarını çıkartacağım.
Ya anne çok güzel oldu.
Dur, daha bitmedi, daha yeni başladım. Şimdi içine hemen gözlerinin zeytinini de koyalım. Şöyle. Onun içine de birazcık daha renk katalım. Minik minik peynirler koyalım mı?
Evet, buna güzel bir de burun yakışır değil mi Lina? Burunumu da havucumdan yapıyorum. Havucumuzu soyalım.
Benim burnum daha güzel domatesten.
<laughs> Benim burnum da güzel olacak ama. Şöyle sivri bir burun yapmak istiyorum. Ne oldu, komik mi oldu? Ya çok güzel olmadı mı? Neresi komik oldu?
Şimdi leylek mi, civciv mi, baykuş mu?
Ya nasıl ya? Bakın her şeye benziyor. Civciv de diyebilirsiniz, baykuş da diyebilirsiniz. Neye gülüyorsun? Hala gülüyor Lina. Bakın. Şöyle biraz süsleyelim.
Onlar da tüyleri oluyor yani.
Evet. Ama daha bitmedi. Ya ne gülüyorsun?
Komik oldu.
Lina bu kadar güldüğüne göre bence çok neşeli bir tabak yaptım. Ve daha yüksek puanı hak ettiğimi düşünüyorum bu durumda. Şimdi buralarına minik minik bir paticikler, ayaklar konduralım mı? Şöyle yuvarlak bir dilime alalım. Şu kenarlarını şöyle. Evet. Aynısından iki tane yapıp şöyle altına koyabiliriz. Şimdi bir yumurta daha ihtiyacım var. Bu yumurtayla da minnok mu minnok şahane bir hamster yapacağım arkadaşlar.
Aa arkadaşlar bizim hamsterlarımız var. Hatırlayanlar var mı?
Var değil, vardı. İzleyen arkadaşlarımız bilirler tabii. İki tane hamsterımız vardı ya arkadaşlar. Bunlar bir de doğum yapmışlardı. Bir gün bir uyandık ki iki hamsterımız olmuş 20 tane hamster. Tabii ben çok korkuyordum ama Lina çok istiyordu. O yüzden biz onları gönderdik evden. Doğum yaptığı gün gittiler hepsi de. <laughs> İki tane küçük kulak kesiyorum hamsterıma. Ay! Çok tatlış bir hamster geliyor. Kulakları.
<laughs>
Şimdi bunlara çok güzel iki tane göz konduracağım arkadaşlar. Şöyle minik minik yerler açalım onlara da. Şöyle mini minnacık bir zeytin kestim. Onu da gözleri olarak kullanacağım.
Azıcık pörtlek oldu.
Ya çok tatlı.
Azıcık pörtlek oldu ama neyse.
Pörtlek gözlü olsun. Bu hamster da pörtlek hamster. <laughs> Minnok bir burun koyalım. Bir de tabii bıyıkları ve kuyruğu olacak.
Ha, güzel oldu.
Tadam! Şimdi hemen bıyıklarını konduralım. Minnok minnok bıyıklar kesiyoruz şimdi. Aa, tam bir hamster. Ama biraz uzun oldu. <laughs> Keselim onları biraz değil mi? Bakar mısınız? <laughs> Biraz kısaltalım mı, böyle mi kalsın? Bence de kalsın, güzel oldu.
Kalsın, güzel oldu.
Hemen totosundan minik bir delik daha açıyorum ve kuyruk yapacağım şimdi arkadaşlar. Uzunca bir kuyruk olsun.
Anne ben de büyüyünce senin gibi marifetli olacağım mı?
Oo. Ay canım benim, sen zaten marifetlisin. Baksana ne kadar güzel bir tabak hazırladın.
Onu da ben hazırlamadım.
Çok neşeli oldu.
Çoğunu sen hazırladın.
Ama sen söyledin, fikir senden çıktı Lina'cığım. Arkasına da kuyruğumuzu koyalım.
Ya ama çok tatlış olmadı mı?
Lina onu hapur hapur yer.
Bakar mısınız? Bunu da buraya koyalım.
Vay, senin tabağın çok neşeli Rukiye.
Evet. Kaç veriyorsun Taner'cim? Puanları alalım.
100, sana da 100 veriyorum.
Oley be! 100'ü kaptım arkadaşlar. Lina kaç veriyorsun anneciğim? 0 neden?
Çünkü çok güzel oldu.
Çünkü çok güzel oldu. <laughs> Lina'nın son 2-3 challenge'dır. Ben de beğendiği şeylere 0 verme şeyi çıktı arkadaşlar. Ne zaman ne kadar güzel olursa Lina'nın puanı o kadar düşüyor bana karşı.
Bu benim tabağım.
Aa, benim tabağım o.
Hayır.
Hayır, benim tabağım.
Hayır.
İyi tamam, hadi senin tabağın olsun. İkisi de gerçekten çok güzel oldu. Şimdi masaya geçelim ve karşılaştıralım bakalım. Gel.
Evet arkadaşlar, ikimizin tabağı da çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel oldu. Tabaklarımızın güzelliğine bakar mısınız? Ben ikisini de birbirinden çok beğendim. Siz de arkadaşlar bu ve bunun gibi Indomie neşeli tabakları hazırlayarak Indomie Türkiye sayfasında taglayarak hikayenizde paylaşıp süper hediyeler kazanabilirsiniz. Anneciğim biz de başlamadan Indomie Türkiye'yi hemen paylaşalım mı?
Paylaşalım.
Paylaşalım. Belki bize de süper bir hediye çıkar Lina'cığım.
Ay en güzeli çıksın bana.
Bu Lina'nınki, bu da benimki. Çok eğlenceli görünüyor. Hadi şimdi en güzel kısma geçiyoruz. Tadım kısmına.
Hemen şu bakayım tadına.
Oh, afiyet olsun.
Ben bunun bacağını kopardım Lina'cığım. Gitti bacak.
Ben de ağzını yedim.
Gözünü oydum Lina.
Rukiye nasıl yiyorsun öyle hapur hapur?
Çok güzel, ne yapayım?
Ben yüzünü yiyorum.
Seninkinin gözünden ben alabilir miyim? Koparacağım. Aldım bile. <laughs> Lina burnum da gitti anneciğim.
Sen kendininkini yesene.
Seni de hepsini gitsin o zaman.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Indomie Türkiye sayfasını taglayarak siz de bu neşeli tabaklardan, Indomie tabaklarından hazırlayıp birbirinden güzel süper hediyelerin sahibi olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar, ben bunu bitirdikten sonra bir daha yiyeceğim.
Ben de. <laughs>